Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, en son biz bu evi bir villaya çevirdik ve ben neden kapı var dedim. Ve evet.
Kanka bende dört tane demir varmış bu arada.
Ha. Sami de susarsa tabii.
Bu
Bugün içerisinde bir Free Fire videosu gelecek.
Evet arkadaşlar, aslında gelebilir. O yüzden bildirimlere abone olup kanalıma abone olup e,
Buraya bana abone olun yazmışsın.
neden yazdım acaba, bir tahmin et kanka.
Hiç kimse abone olmasın diye.
Hayır.
Herkes abone olsun değil mi?
Kanka oradaki suya maksimum ne yazabilirdim?
Giriş buradan yazabilirdin.
En azından belli olsun diyorum. <gasps> Allah!
E villaya nereden gireceğiz?
Dediğim yerde.
Ha, bütün sistemler bu eve bağlanıyor. Yani bu yere bağlanıyor.
Vardım bir iki saniyeliğine beyni kısa devre yaptı. Ben bu maden girişine...
Kanka ben de geleyim mi o madene?
Gel kanka, zahmet olacak.
Evet, çok zahmet oldu şu an, bacaklarım ağrıyor ya.
Oğlum uzanıyorsun lan, nasıl bacakların ağrıyabilir?
Ay Minecraft'ta uzanmak biraz zor ya.
Kanka gerçek hayatta uzanıyorsun.
Ama ben seni sevmiyorum.
Kanka neyse hadi bak gel gel göstereceğim maden için bana teşekkür edeceksin.
Etmeyeceğim.
Oğlum maden çok iyi, ciddiyim. Arkadaşlar video dışı bu arada maden yaptım.
İyi değil, iyi değilse var ya of.
Aa,
Seni burada. Sürüne sürüne sürüne. Bak bak abini izle bak. Adam olun.
ya oğlum.
Emelci dediğim böyle olur.
Aynen kanka, çok güzel emelci yaptım.
Bu arada hiç hasar almadım.
Gel şimdi Mert.
Benim yemeğim nerede ama? Yemeğimi de alayım da belki burada zombi mombi.
Zombi mombi bu arada doğması düşük ihtimal kanka.
Nereye gidiyorsun sen Allah aşkına?
Gel gör.
Neredesin? Ha ben lambaları, meşaleleri takip ediyorum.
Girişte. Girişin oradayım Mert.
Beni görüyor musun sen şu an? Ben gördüm tamam.
Tam ismini görüyorum.
Ee, arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Bir saniye.
Bak beğenileriniz düştü. beş like atıyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
beş bin demeye korkuyorum çünkü.
Aa ulan kömür demir buldum.
İlk defa demir gören Önder Proyes Afrikalı. Aldık tabi.
Bir şey söyleyeyim mi bu arada?
Çökeriz.
Oğlum zaten burada senin gelişmen için yapıyorum ben bunları.
Elmas bulalım lan. Hadi.
Tamam buluruz. Ama onun için onuncu katmana inmemiz lazım.
Şaka lan şaka ben mi?
In the skies. In the skies.
Bak kanka bak burada da demir var. Gözün demir görsün Mert.
Dur kanka.
Fakir olma azıcık.
Benim geç benim geçmişim senden daha çok demir görmüş canım beğenmiyorum. Ben bir nokta dokuz sürümünü oynadım. Daha geçen gün oynadım.
bir nokta dokuzu.
Evet, internet kafede oynadım. Kanka orada ne diyor? In the skies.
Ya ne bileyim ben ya. İngiliz miyim ben?
Sana mı diyorum ama? Hı? Sana mı diyorum? Ben Sami'ye diyorum. Arkadaşlar yanımızda Sami de var.
Mert bu arada burada demirler var ve sen demirleri almadın biliyorsun o.
Almadım biliyorum değil mi? Tamam.
Bak buradan devam edebiliriz. Ya da bir arkaya gidebiliriz. Sen buradan devam edelim.
Aç gözlü olduğum için parlayan meyveleri yedim. Oh. Ya bir önümden çıkarsın tabii.
Lav var. Ben şu lavı alayım. Senin meşalen var mı?
Yok.
Meşalen yok mu?
Aa, ama şeyim var. Çubuğunda varsa yapabilirim.
Ben sana şuradan şöyle bir çubuk atarım.
Atarım sana yana yana. Arkadaşlar birkaç, yani bugün spor ve gençlik bayramı olduğu için e, kutlarım hepinizi.
Evet arkadaşlar, Atatürk'ü anma ve Atatürk'ü anma ve gençlik Gençlik ve spor bayramınızı kutlarız.
Kutlar, kut, kutlarım hepsinizi. Bir söyleyemedim. Ama Sami de bir şey demiyor.
Şimdi ben şuradaki lavı alacağım. Sen de o sırada meşale koy kanka.
Okey.
Lavı yakıt olarak kullanabiliriz bu arada biliyorsun.
Yok bilmiyorum.
Aa küçük damla yaprağı. Oğlum ben bunu nasıl fark etmedim?
Nasıl alacağız?
Onu alma. Ciddiyim orada alma.
E bu bu.
Bunu büyütme de. Çok nadir çünkü. Meşale.
Aa işte demir var.
Aa üstümüzde demir var.
Ama inanılmaz demir.
Şurada da demir var.
Benim şu an demir mi?
Benim altı demirim var.
Kanka benim de on beş.
Aa dur lan şurada da bir tane daha demir var. Aa oğlum kazarken maden bulduk lan.
Ana!
Ma yukarıda ne var böyle pembe bir şey. Ana şeyin yaprağı var.
Oğlum ne yaprağı lan, ben korkuyorum bak oyuna böyle bir şey eklendi mi eklenmedi mi? Ben valla bilmiyorum.
Oyunu argüman oynuyor da bilmiyor. Oğlum bilmiyor mu lan?
Lan oğlum bu ne biçim yaprak?
Dur bakayım. Ağlıyor mu lan sen? Ağlıyor.
Tövbe.
Ağlayan yaprak.
Ağlayan yaprak ne ya?
Ey yaprak bir şey düşüyor. Alacağım ben bunu. Oluyor mu ki?
Kanka meşale koy.
Ana düştü. Spor çiçeğiymiş bu ne lan?
Ne bileyim ben ya.
Hiç ağlamayacağım.
Arkadaşlar bu arada bilmediğimiz bir şey. Kanka burada kalkanın var mı senin?
Ay var. Var. Var var. Benim değil mi zaten?
Ama ben çıkamam.
Oğlum maden bir de büyüyor. Sen bütün çubuklarını ne yaptın bana?
Evet. Zaten çubuğum yoktu. Şey koydum. Çubuk yaptım.
Ee, bitti.
Abi.
Gelirken meşaleyi topla.
Ben niye topluyorum?
En arkada sen varsın çünkü.
Bilseydim kaçar giderdim.
Baban yok.
Bari beni bekle.
Ağlayan defne yaprak.
Ağlayan defne yaprağı ne lan? Kanka bak burada bir tane daha yol var.
Ya bir çık lan.
Eksi ikiye inmişiz.
Ben eksi üçteyim ben şu an.
Kanka al. Meşaleyi alalım.
Kanka yukarı çıkalım hadi. Çünkü artık hiçbir şey göremiyorum.
Aa! Yukarıda da yer var.
Ne yeri? Ben vallahi yukarı çıkıyorum şu an. Lan.
Oğlum ben blok koyamıyorum.
Aga akşam olmuş. Örümceğine bak. Bak. Aa, aksolot.
Nasıl?
Kanka söylesem inanmazsın.
Yo inanırım.
Mavi aksolot.
Hı? Oğlum mavi akselot mu var lan? <laughs>
Yok mu?
Mavi akselot değil o. Mor akselot.
Var mavi aksolot var.
Mavi akselotul. Eklenecekti.
Şaka lan şaka. Mavi aksolot yok.
Oğlum boğuk var burada mal. Niye söylemiyorsun?
Ben nereden bileyim görmedim.
Aynen sen, aynen kanka.
Kanka bok var aynen. Aynen aynen.
<laughs> Tövbe yarabbim ya. Oğlum bunca yıldır Minecraft oynuyorsun. Ve aklına tek bir şey geçiyor. Bok değil, bok mu var orada? Kanka gel lan biz bu slime'ları kessek.
Kanka ben yukarı çıktım şu an.
Nasıl? Oğlum gel gel. Aşağıda da maden var.
Ben yukarıdayım, bildiğim bizim ağaçlık alan.
Aynen kanka. Aynen sen buradasın.
Yakalandık ya.
Mert gel hadi gel.
Oğlum ben yukarı çıkacağım. Ne var?
<laughs> Tamam dur dur geliyorum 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 dur dur hiç çıkma.
Ne? Tamam.
Geldim. Zaten gece olmuş.
Anneannem gelinin mutfakta da izliyor. Bu ne ya? Ne rezillik bir şey ya.
Ne gelin?
Gelinim mutfakta izliyor ya. Yan odadan da gelinin mutfakta sesi geliyor ya.
Ama merak ediyorum. E, bu,
Neyse.
bu arada sen neredesin?
Yukarı çıkıyorum.
Oğlum burada demir vardı.
Al.
Benim envanterim dolu.
Of kanka hiç mi demirin yok ya?
Ve ben şu an slime kesiyorum.
<laughs>
Bittim. Geleceğim mi?
Gelmeyeceğim.
Yoksa ben burada mağara adamı mı olayım? Aman be, sana da ancak bu kadar güvenilir diye yemin ediyorum ki. Ben şuradan valla direkt şuradaki demirleri kazacağım.
Kanka
Oğlum lav, lav koyuyordum lan üzerime.
İşte. Su yerine lav koyan bir değil. Yani Sami Çobanoğlu.
Sami'nin soyadı Çobanoğlu muymuş?
Siz soyadı Çobanoğlu değil mi? Çobanoğlu'ymuş. Vallahi hiç bilmiyordum. Ananı boş ya.
İşte Mert'in de maksimum şansı.
Kanka eve ne girmiş biliyor musun şu an? İskelet girmiş eve.
Mert
Eve sudan iskelet girmiş.
oğlum olamaz mı? Bana, bana da bana da öyle oldu.
Bana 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 bana.
Anlık. Oğlum ben baktığım her yerden demir çıkıyor. Biz körmüşüz. Mert bir şey söyleyeyim mi bu arada? Körmüşüz. Mert ne yapıyorsun? Arkadaşlar Mert şu an sürüm yapıyor. Oğlum sekiz dakika tek kalmış lan sabah olmasına. Mert ne yaptığını sorabilir miyim aga? İskeletten büyülü yay mı düşürdün? Ne yaptın?
Yok.
Ne oldu?
Hiçbir şey. Karameli sepeti oldu.
Ha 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 çok komik, hatırlat bir yere güleceğim.
Anlatayım mı? O piti piti karamel sepeti terazi lastik jimnastik.
Oha!
Biz size geldik.
Lan oğlum kömürü nasıl kaçırdım? Ay demir. Ben niye kömürle demiri karıştırıyorum? Kanka yirmi demirim oldu senin.
Kanka benim e, bütün hepsini fırına koydum. Bir sürü seni çekmek istiyorum lan.
Bari yardım et gelmeme. Ben bu arada büyük ihtimal gelemeyeceğim aga.
Gelme.
İnsanlar bak. Minecraft videolarına adamlar arkadaşlarına yardım eder. Mert bana tuzak kurar. İşte Mert'in maksimum hainlik seviyesi.
O sırada Mert. O sırada Mert.
Oğlum sen yatarken bile sigma mı yapıyorsun çocuk?
Evet.
Bir Sigma Boys.
Bu bile biliyor. Ben Sigma grubuna katıldım.
Oğlum ya arkadaş son zamanlarda sigma diye bir şey çıkmış. Bizim okulda sekizler bile sigma yapıyor. Önceden adal grubuydu adamlar. Şimdi sigma grubu çocuklar. Bu arada
Ne yazıyor biliyor musun? Bana abone ol. Hepsinde birleşik harflerle yazmışım.
şu anda arkamdan bir iskelet bana ok atıp ölürsem o iskeleti.
Pantolon yapalım hemen kendimize. Çekelim altı tane. Kanka ben senin
Abi kanka Mert yat.
beynini var ya.
Mert yat. Benim yatağım varmış zaten. Yat yat.
Kanka.
Ne oldu?
Yakında canavar var. Dinlemezsin.
Kanka yatağı kır, oradaki sandığın. Allah'ın cezası.
Oo!
Ne oldu lan?
Zombiden demir külçesi düştü.
E, ne var? Kanka
Vallahi yattım. Arkadaşlar zombiden demir külçesi düştü. Gariban şansı be. Gariban şansı.
Tam al, elmas külçesi çıksaydı ne olurdu?
Elmasın külçesi mi var kanka?
Evet var kanka. Bu yeni güncellemelerden hiç haberi yok ha.
Ben bir nokta yirmi oynamıyorum. Bak hadi Mert yine iyisin. Bir demir... Abi ben niye bütün düşük olasılıkla her şeyi tutturuyorum? Arkadaşlar bir arada da... Aa. Oğlum baş git lan. Arkadaşlar bir ara ben Mert'e de gösterdim. Çok garip bir şey oldu. Normalde bebek zombi normal bir zombinin kafasına biner. Benim gördüğümde bebek zombi zombileşmiş köylünün kafasına binmişti. Mert Allah aşkına ta oraya mı koyma akıl et.
D J İstanbul.
Al şunu. Fakir. Al al al, geçmiş bayramın mübarek olsun.
Sağ dayı. Sen benim dayım mısın?
Aynen kanka ben senin dayınım. Şimdi arkadaşlar bir şey göstereceğim. Boom.
Hayal kırıklığına uğrayınca Mert. Ve demir zırh. Demir. Demir set. En baham baham baham.
Mert delirme kanka, biz seninle kaç kere demir set olduk biz?
Uyudun mu lan? Çakal. Çakal.
Bak.
Arkadaşlar şu anda Sami Mert'i dövecek. Mert galiba Sami'nin yediye gittiğini unuttu. <laughs> Mert şu anda arkadaşlar kendini dövüyor.
Mert coştu.
Mert, ben Coşkun değil artık, Mert Coşkun.
John.
<laughs>
John Cena'yım ben.
John Cena lan? <laughs> Anladık kanka, sen Robin Hood'sun. Arkadaşlar Mert bundan sonra Robin Hood.
Bundan olsa olsa zaten kurt olur.
Kurtum ben. Huh!
Robin kırılır mı? <laughs> Harbiden bak.
Kurt İngilizce'de kesmek demek bu arada.
Ben kesiyorum her şeyi.
Kat. Kanka ben de bir şey kesiyorum.
Bir şey diyeceğim de neyse.
Arkadaşlar bu arada ben
Kanka sünnet mi oldun da bir şeyini kesiyorsun?
tövbe yarabbi ya. Ben dört dört beş yıl önce sünnet oldum oğlum.
Nasıl? Ama.
İlk defa öğrendik kanka ya.
Evet, ilk defa. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim.
Ben ben villaya çıkıyorum.
Ben bu çatı, ben bu villanın çatısına çıkmak için şey yapmıştım.
Bu villayı göstermiş miydik biz arkadaşlara?
Alt kattakini ma- e, göstermemiştik. Video dışı yapmıştık.
Evet.
Şimdi bakın buranın çatısına çıkmak için merdiven harcamadım. Üşendim. Ben dedim ki zaten çitler bir bloktan daha küçük oluyor. Daha az yer kaplıyor. Ben de bunu bildiğim için şöyle bir şey yaptım. Tabii yapabilirsin.
Kanka burada bir tane yatak yok muydu? İki tane yatak koymuşsun sen.
Sen yokken
Bir tane daha koydum.
Ha tamam.
Buraya geldim. Buradan buraya geliyoruz.
Feride Korkmaz.
O kim lan?
Feride Korkmaz deyince ben...
Evet. Buradan da buraya geliyoruz.
Mert Coşkun.
Ve evet, çatıdayız.
Evet. Mert, Mert.
Buradan da artık istediğim yere gidebilirim.
Nasıl?
Anladık kanka, sen Robin Hood'sun, anladık.
Oh. Ben şey John Wick'im.
Anladık.
John Wick haftada neyse.
John Wick'i biliyor musun? Böyle saçları uzun.
Yine İngilizceden bir tane espri yapacaktım da vazgeçtim.
Saçları böyle uzun.
Önder tartış kaybeder.
Sigma. Sigma. Be. Anladınız mı? Ben Sigma grubuna katıldım. Önder bilmiyor ya.
Oğlum başlatın Sigma'ya.
Vallahi ya. Ne takıyorsunuz?
Hı?
Ben Sigma'yım.
Anladık kanka, sen Sigma'sın. Anladık.
Sigma K. Sigma.
Ha şu Sigma'yı bulanı döveceğim artık.
Nasıl vuruyor ya?
O saçın çok güzelmiş. Kim yaptı? Annem.
Verdim maksimum salaklık <laughs> seviyesi.
Mert Coşkun.
Mert kanka anladık sen beyin kan... Anladık kanka.
O geldi geldi. Geldi reis geldi ya.
Kanka anne seni havaya beş kere atıp sen bebekken bir kere mi tuttu? Sami. Kanka Mert annesi havaya beş kere atmış, bir kere tutmuş.
O güzel de kokuyor ha. Oh.
Oğlum <laughs> Mert ne yaşıyorsun sen, sorabilir miyim?
Oh. Güzel. Maradona.
Verdim maksimum mallık seviyesi.
Maradona. Maradona.
Maradona.
Sen Maradona'nın, Messi'nin yamuk çubuğu olamaz. Ben de. Ya Maradona da vefat etti.
Ne
Gel.
Maradona'nın eli. Ben Maradona'nın eliyim.
Ne alakalı? Sen Mar...
Böyle altmış yıl elini havada tutan adamım ben. Bakın.
Arkadaşlar Mert birazcık daha gidersen sen oyunda değilken, tamam mı?
Boş yaptınız.
Dost ateşini açarım. Şak diye kafana indiririm.
Kanka indirmeye koydun mu?
Ne alakalı?
Mert'e.
<laughs> Anlamadı bu hala espriyi.
<laughs>
İndirime koydum mu? Kanka Mardin indirime ne koyuyorum?
bir on dokuz mu indireyim Minecraft?
Yok kanka bir, bir yirmi indir. Oğlum bir on dokuz indireceğim.
Az önceki espriyi anlamayacak kadar yani.
Beyinsiz ya.
Mert yirmi bir tane tuğlam var aga.
Okey aga. Niye aga diyorsun bana?
Tamam Mert, şu an espri yapmadan söyleyeyim. İndiriyor musun?
İndirime koydum da indirmiyorum. Kanka kola var. Kolayı burada mı koyayım? Sana mı koyayım?
<laughs>
Kanka ben yemeği sana koyuyorum.
Kanka bu. Kanka kola var. İçecek misin? İçerim.
İçmeyeceğim.
Bana da koyar mısın?
<laughs>
Koyarım. Burada mı koyayım? Elimdeyken burada mı koyayım?
Yoksa yatak.
Mutfakta mı koyayım?
Anladım kanka, anladım.
Mutfakta mı koyayım?
Anladım aga, anladım siz.
Ben pilav yaparken ben pilav yaparken
Burada koyarsan iyi olur.
Ya örümcek nereden geldi be?
annemler pilav yaparken Mert'e sana koyuyor. Gösteriyorlardı.
Bak an annem bana e, şey yapmıştır.
Mert dost ateşini açtın, neredesin lan?
Annem bana annem bana pilav yapmıştır o sırada ben. Anne bana yemek koyar mısın o sırada anne, bana gelen pişmanlık. Anne bana yemek koyar mısın? Tamam evladım koyarım. No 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 no
Oğlum ne yaşıyorsunuz siz?
Mert coştu.
no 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 no.
Mert coşma.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu keyif alarak ve eğlenerek izlemişsinizdir. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın, bay bay.